Ramazan Bayramı, İslam dünyasında önemli bir bayramdır. Her yıl Ramazan ayının sonunda kutlanır ve oruç tutmanın sona ermesini simgeler. Bu bayram, ibadet, ruhsal yenilenme ve sosyal birlik duygusunu temsil eder. Bayramın tarihi kökleri İslam dininin ortaya çıkış dönemine kadar uzanır. Ramazan ayı oruç tutma, dua etme ve ibadet ile geçer. Bayram, hilalin görünmesiyle başlar, bu da ayın yeni döngüsünün geldiğini belirtir. Ramazan Bayramı, İslam'ın beş temel şartından biri olan oruç tutma eyleminin tamamlanmasını simgeler. Bayram sabahı Müslümanlar erken saatlerde kalkarak bayram namazını kılmak için camilere giderler. Bayram namazı, toplumsal birlik ve beraberliğin güçlenmesini sağlayan önemli bir ibadettir. Namazdan sonra büyükler ziyaret edilir, akrabalarla bir araya gelinir ve bayramlaşma geleneği yaşatılır. Ramazan Bayramı farklı ülkelerde çeşitli geleneklerle kutlanır. Örneğin, Türk kültüründe bayramlaşma geleneği yaygındır. Aileler bir araya gelir, özel yemekler hazırlanır ve bayram sofraları kurulurlar. Aynı zamanda hayırseverlik faaliyetleri, ihtiyaç sahiplerine yardım etmek bayramın ruhunu artırır. Ayrıca Ramazan bayramında sadaka vermek ve ihtiyaç sahiplerine yardım etmek büyük önem taşır. Fitre adı verilen bu sadaka, oruç tutanların ibadetlerini tamamlamaları için bir dayanışma örneği olarak kabul edilir. Bayram, paylaşmanın, yardımlaşmanın ve sevgi dolu anların yaşandığı özel bir zamandır. Ramazan Bayramı, birliğin, paylaşmanın ve manevi değerlerin ön planda olduğu bir zamandır. İnsanlar bu bayram sayesinde bir arada olmanın, sevgi ve dostluğun önemini daha iyi anlarlar. Bu bayram vesilesiyle herkese sevgi, barış ve bereket dolu bir bayram geçirmenizi dilerim.
Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Bu bizim için çok önemli ve daha fazla kişinin videoyu görmesine yardımcı olur. Ayrıca paylaşarak arkadaşlarınızın ve ailenizin de Ramazan Bayramı hakkında değerli bilgiler edinmesine destek olabilirsiniz. Daha fazla böyle faydalı ve ilgi çekici videolar için kanala abone olmayı unutmayın. Hayırlı bayramlar.